İsimlerini söyle.
Merhabalar.
İsimlerini söyle ama ben yazmışım, ondan söylüyorum. Yok,
Galiba şu anda kayıttayız.
Gel. Gel.
Ee, bugün burada karne almak için toplanmış bulunuyoruz. Benim adım Eren Güler. Ee, karnemi de aldım. Merhaba.
Çok mutlusun.
Çok mutluyum.
Takdir mi aldın?
Takdir aldım.
Evet. Ne yapacaksın tatilde?
Tatilde e, abim geldi İstanbul'dan. Onunla birlikte vakit geçirmeyi düşünüyorum.
Ee, sizi tanıyalım.
Evet. Merhaba. Ay. Ee, ismim Sena Çelebi. Evet. Karnelerimizi aldık. Samsun'a gideceğim. Evet, Samsun olduğu için. Ee, evet. Hmm, evet, başka ne diyeyim ki?
Niye böyle kıpır kıpırsın?
Ay, alışkanlık.
Hani
Ay. Ya.
Çok mu heyecanlısın?
Evet. Biraz öyle. Ay.
Kardeş misiniz?
Hayır. Biz yani bir zamanlar bile aynı okulda kaldığımız için böyle birbirimizin hareketlerini aldık. Evet.
bütünleşmiş.
Evet, bütünleştik. Ben de.
Sizin isminiz ne?
Benim adım Gizem Nur Masatlı. E, tatilde hiçbir yere gidemiyorum maalesef. Evet.
Neden?
E, çünkü benim babam polis. Bu nedenle e, işi oluyor. Gidemiyoruz. Hem de ben Çorumluyum. Birazcık uzak. Yakın olsa gidebiliriz. Benim belki de İstanbul'a gidebiliriz. Belki de teyzem gelebilir. Daha düşünmedik.
Notlarınız nasıl?
Notlarımız güzel. Takdir aldım. Mutluyum, evet.
Siz hep böyle misiniz?
Evet, evet. Evet.
Derste de mi böylesiniz?
Evet, evet. Her zaman. Öyle.
Yerinizde duramıyorsunuz.
Hayır, çok hareketliyim. Zaten Sena'nın açılımı da hareketlilik ve özgürlük. Ben ondan çok hareketliyim ben biliyorum. Neden çekiyorsunuz acaba? Evet, neden çekiyorsunuz? Ne yapacağız?
Haberlere vereceğiz.
Anne! Hayır!
Bu kamerayla haberleri verilmez. Ben biliyorum.
Hı?
Evet.
Şöyle büyük bir kamera getirseydi saatlerce sabah haberleri verirdi.
Nasıl?
Gerçek haber, gerçek.
Eğer haberleri verilseydi daha ciddi bir konuşma olurdu.
Gerçek haber, evet. Yeniden yapsak. Evet, yeniden başla. Ben gerçek hala.
Siz oyun oynuyor musunuz?
Efendim?
Oyun oynuyor musunuz?
Oyun derken. Tamam yani. Oyun derken.
Yani ne oynarsınız son zamanlarda halay falan?
Halay falan.
Ben falan çekemem. Ben de oynayamıyorum.
Folklor oynayabilirim.
Ama ben folklor oynarım.
Folklor oynayın.
Tamam. Folklor oynayabiliyorum. Ama bilmiyorum. Ben pek de oynayamam. Evet, çok ben bilmiyorum.
Siz çok sakinsiniz arkadaşlarınıza göre.
Ee, şimdi biraz ciddiyet lazım tabii.
Evet, ben Ben de ciddiyim. Ay. Ya haberleri var. Evet ya. Ben çok...
Ben hiç heyecanlı değilimdir. Yani yapım öyle. Hadi.
Tamamen ciddisiniz böyle.
Her zaman öyle. Her zaman öyle çok rahat.
Hiç espri yapar mısınız?
Ay, bir şey yaptım. İnek anne diye bir şey uydurmuş ya.
Niye?
İnek anne. İnek anne diye bir şey uydurmuşlar.
Çok saçma bir şeydi o yüzden.
Ben okurum. Evet anne, evet anne.
Arkadaşlarınız hep böyle mi?
Evet, hep öyle.
Ne yapıyorlar?
Evet anne, evet.
Ne yapıyorlar? Böyle yapıyorlar <coughs> falan, böyle heyecanlanıyorlar. Sanki böyle kırılacak gibi, her an kırılacak gibi duruyorlar.
Kırmak.
He.
Kırılmak yani.
Ben kırmıyorum artık ciddiyim. Ben de evet.
Normal eylem olarak kırılmak.
Ay kırmak.
Kalpleri.
Ders notlarımıza bakalım şimdi.
Benimkisine bak. Yani
Hepsi beş.
hepsi beş değil. Bir tane dört.
Benimkinin hepsi beş.
Senin bir tane bir tane.
Biraz kötü.
Bir bakarak olsun.
Hayır. <laughs> Dörtten dört var. Ben bak. Bak değil. Yok.
Şuraya bırak, şuraya bırak.
Yok ya.
Şuraya bırak.
Hayır.
Çayır çimen geze geze of of. Çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geze kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of. Nenem of.
Ya.
Pencereden kuş uçtu of. Pencereden kuş uçtu of. Yanma yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü o.
Ay.
İşte öyle yani.
Sınav çekme.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi tatiller.
Yani. Teşekkürler size de. Bye.
Güzel görüşürüz.